Hayatınızda eğer herhangi bir sıkıntı, sorun varsa önünüze tuz koyacaksınız. Şimdi ben size göre böyle bir tuz koydum. Benim tuzum okunmuş, özel gönderiyorum hastalarıma. Ve bu tuzun üzerine özel şampuan katkılı, yani yurt dışından gelmiş, daha önce göstermişim, ileriki zamanlarda gösteririm. Ve gördüğünüz gibi kaya tuzu pembe aşk için ve sarı böyle rengi olmasının nedeni yağlardır. Ben yağları damlatıyorum ve niyet ediyorum. Beni izleyen kim varsa para bereketi açılsın. Ortasında böyle mum yakıyorum, yeşil mum. Siz de bu şekilde mumunuzu yakın. Sadece muma bakın. Bakın, sadece muma bakın. Başka bir şey istemiyorum. Evde yapmasanız hiç olmazsa bakın, ama şu an mumunuz olmasa bile bir tuzu böyle koyun önünüze. Koydunuz mu? Koyun ve niyet edin. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum anlatmaya. Oradan sesimi, yazımı kaydedin. Kanallarımı kaydedin. Doğaüstü Spiritüel Danışmanlık YouTube'dan, Medyum Mayer 999 Instagram'dan, her yerde Medyum Mayer yazın, çıkacağım. Evet, tuzu koydunuz. Masadaki normal yediğiniz tuzu koydunuz. Bu iş ne için? Eşinizle mi sorun var? Çocuğunuzla mı sorun var? İşinizde mi sorun var? Evinizde mi sorun var? Artık neyse derdiniz. Hemen bu yayından sonra yapın. Hemen. Ben öğreteceğim. Mumu olmayanlar yapsın. Benim mumum ışığı ona gitsin. Sonra tekrarını yapabilirsiniz. Bu çalışmanı her akşam 7 gün boyunca 10 dakika zamanınız alacak. Tamam mı? 10 dakika. Para isteyenler için, ilişkide düzelmesi için, ilişkide sıkıntı yaşayanlar için, evinde negatif olanlar için. Koydunuz tuzu. Ben yağımı damlatıyorum sizin niyetinize. Sizin orada bu yağdan olmayabilir. Niyet ediyorum. Niyet ediyorum. Beni izleyen kim varsa onun hayrına. Beni sevenlerin hayrına. Bismillahirrahmanirrahim. Bana tamamen odaklanın. Allah'ım ve onun melek enerjilerini çağırıyorum. Allah'ım ve onun melek enerjilerini çağırıyorum.
Niyet ediyorum. Beni izleyen herkesin evine, hanesine şifa gelsin. Gördünüz mü yağ nasıl yandı? Simsiyah tüstü oldu. Bu yağın enerjisi gelsin size. Gelsin. Ne yağ olduğunu göstermeyeceğim. Çünkü kopyacılar yüzünden artık bir şey öğretmez oldum. Kendileri neymiş gibi gösteriyorlar. O yüzden bunu ancak benim icazetli hocalara göstereceğim bu yağı. Zaten öğretmişim. 3 tane yağ demişim, elde edin. O yağı koyacaksınız. Tuzu koyacaksınız önünüze. Ben şimdi kolektifin niyetine niyet ettim. Para için, ilişki için, sağlık için, evde huzur için. İstiyor musunuz? Evde huzur için. Ya Macid, Ya Mecid 21 defa. Ya Mecid, okudun üfledin. Ya Mecid, Allah'ım ve onun melek enerjilerini çağırıyorum. Haneme gelsin şifa, gelsin haneme bereket. İlişkilerim düzelsin. Evdeki ilişki sıkıntınız, dışarıda olan ilişki sıkıntınızı söyleyin tuza. Mumunuz varsa yakın, yoksa tuza okuyun üfleyin. Ya Mecid 21 defa. Ya Mecid 21 defa. Ya Melikül Mülk, Ya Malikül Mülk, Ya Melikül Mülk 21 defa. Ya Melikül Mülk 21 defa. Yağsız ve mumsuz da oluyor. Oluyor, oluyor. Ben sadece sizin kolektifin niyetine ben kendim yaptım. Siz normal evde masa tuzunu koydunuz önünüze, söylüyorsunuz. Zenginliği için. Ya Malikül Mülk. Ya Malikül Mülk. Allah'ım malıma, mülküme sen sahipsin. Allah'ım bütün şifa enerjilerini çağırıyorum. Allah'ım bütün senin adına niyet edip bura gelenlerin, kolektifin, beni izleyenlerin niyetine çağrı veriyorum. Tez zamanda mallarında, mülklerinde artım olsun. Ya Rafi 99 defa. Ya Rafi 99 defa okudunuz. Ya Mecid, Ya Melikül Mülk, Ya Rafi.
Söylediniz mi? Söylediniz mi arkadaşlar? Evet. Söylediniz ve niyet ettiniz. Dediniz ki eşim mi iyi olsun, çocuğum mu iyi olsun, param mı iyi olsun. Bu tuzu ezeceksiniz. Eğer benimki gibi kaya tuzuysa ezin. O tuzu her gün bir hafta onların yemeğine katın. Niyet edin. Evinizde şirinliği olsun. Evinizde huzur olsun. Sinirler, gerginlikler kalksın. Ayrana katıp verebilirsiniz. Yemeğe katıp verebilirsiniz. Fark etmez. O tuzu yedirin evdekilere. Tamam mı? Sonra söylediğim zikirleri yaptınız mı? Sabah ezanından sonra, bakın sabah ezanından sonra o tuzu evin kapısının böyle giriş var ya, sabah ezanında böyle dökeceksiniz. Ve niyet edeceksiniz. Haneme asla negatif enerji girmesin. Haneme asla negatif enerji girmesin. O tuz koruma kalkanı gibi azıcık böyle paspas var ya, paspasla evin arasında olan o çizgi. Giriş kapısında, bakın giriş kapısında tam ortadaki çizgi. Ne diyoruz onun Türkçesi neydi? Bak ora hafiften böyle sepeceksiniz. Birisi evden gittiği zaman o tuz ağırlığı dökülecek. Birisi negatifle gelme istediği zaman yabancı gelemeyecek. Dışarıdan gelen de tuzun üstünden atladığı için negatifi dışarı bırakıp o tuza dökülecek. Ve o tuzu bir hafta yedirin ve deneyin. Söylediğim şekilde ha niyetle sürekli sepmeyle değil. Tuzu böyle sepilmez. Tuz berekettir. Ama sabah ezanında o saat var ya, o saat çok önemli. Yok sepmem diyorsun. O zaman bir kabın içinde bakın koyabiliyorsanızsa aynı böyle bir kasenin içinde, tamam mı? Kasenin içinde kapı girişine üzerine sirke tökerek kase, tuz ve sirke. Kapı girişine giriş tarafından bir yere, ya yükseğe ya yerde ya köşede bir yere koyacaksınız. Bu ne olacak? Bak dediğim okumaları yapın sonra koyun ha.
Tamam mı? Tuz okunmuş. Kabın içinde koydunuz giriş kapısına. Niyet ettiniz. Haneme negatif girmesin. Hanemde negatif olmasın. Tuzun içine sirke dökeceksiniz. Bir hafta orada kalsın. Göreceksiniz ki evinizdeki bütün negatif o kabın içinde fokur fokur fokurdamış. <coughs> Eğer ki arkadaşlar uyku sorununuz varsa, geceler uyuyamıyorsunuzsa, aynı dediğim tuza okunmuş dua, zikirleri Doğaüstü Spiritüel Danışmanlık YouTube'da canlı yayında gidiyor. Orada moderatörlerim yazıyor. Doğaüstü Spiritüel Danışmanlık Medyum Mayer YouTube'da. Tamam mı? Şimdi uyku sorunu olanlar, gece musallat gelenler, demin bir bayan dedi ki gece bana musallat geldi, korkuttu beni. Şimdi ondan ilham alarak, onun sıkıntısını anlattı ya, ben de ondan ilham alarak onu nasıl çözebiliriz derken herkesi öğreteceğim. Tuz, sirke. Üzerine arkadaşlar, üzerine felek nas 7'şer tane oku. Yattığın yatağın yanına koy bir hafta. Tuz, sirke bir bardağın, bir tabağın, bir kasenin içinde. Şu an burada tuz var. Yeni gelen arkadaşlar var, haberi konu ne olduğunu bilmiyor. Videonu baştan dinlemeniz için Doğaüstü Spiritüel Danışmanlık YouTube'da Medyum Mayer diye yayın gidiyor. Yayını oradan izleyin, konunu anlayın. Şimdi kabda tuz koydunuz, içine de sirkeni döktünüz. Feleki nasıl okudunuz 7'şer defa diyorsunuz. Allah'ım ve onun melek enerjilerini çağırıyorum. Mayer isminin ışık görevlilerini çağırıyorum. Bana gel, bana yardım et. Uyku düzenimin düzelmesine, üzerimde olan ağırlıkların yok olmasına ve beni bu ağırlıklara sürükleyen, beni hasta eden, sıkıntıya sokan, uyku düzenimi kaçıran, işime gücüme zarar veren kim varsa rüyada göreyim de. Tamam mı? 7'şer defa felek nas. Tuza sirke okudun, yatağının yanına koydun ve niyet ettin. Kim benim düzenimi bozuyorsa Allah'ım rüyada göreyim de. 7 gün bekleyin. 7 gün içinde düşmanınız rüyanıza girecek ve onu gördüğünüz zaman yaptıkları iade olacak. Bir haftadan sonra danışanlarım o sirkeli tuzlu kabın resmini bana atabilirler. Tamam mı?
Ama takipçiler de danışan olursa iletişimde olabiliriz. Ben onların evini temizleyeceğim. Onu yap, bunu yap veya ben bir şey göndererek öyle evde inanın izin vermeyeceğim. Asla izin vermeyeceğim. Veya gördüğünüz negatif yapan kişinin ne yapacağız biliyor musun? O dualar var ya, Nas'ın görevlisiyle, feleğin görevlisiyle, Allah'ın izniyle anasını, danasını, danasını, danasını. Of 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 of. Ağlatacağız. Evet. Nasıl yapıyoruz onu? Sadece yanımıza arınma, tuz, sirke, dua, Allah'a sığınarak. Biz bir şey yapmıyoruz. İnanın, Mayer isminin ışık görevlileri sana havale ediyorum diyeceğim. O of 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 neler göreceksiniz. Şokların şokunu yaşayacaksınız. Diyeceksiniz ki ben buna böyle kötülük istemedim ki. Demek ki sana o kötülüğü o yapmış. Eğer evden çıkamıyorsansa, bir yere süremiyorsansa, ağlama nöbetleri geliyorsa bu durumda olan arkadaş doktora gitsin. Şizofreni hastalıkların belirtisine benziyor. Yok eğer ben şizofren hasta değilim diyorsa o zaman metafizik uzmanla görüşsün ama doğru bilenle. Sahtekarla, maşenlikle görüşmesin. Tamam mı? Eğer sürekli el yıkama isteği varsa o zaman dediklerimi yapacaksınız. Tamam mı? Yapıyorsunuz. Ben de ne yapıyorum? Ben de çok sürekli sıkıntısı olanlarla ilgilenmek amacıyla randevu listeme bakıyorum. Sizler de randevu almak isterseniz asistanıma yazıyorsunuz. Bireysel koruma alıyorsunuz. Desteği alıyorsunuz, kurtuluyorsunuz. Benim çalışma sistemimde ne var? Büyü bozma. Negatiften alım, negatifler üzerinizden almam. Cin musallatları yok etme. Büyülerini yapanlara geri iade etme. Şans baht açma. Evlenemeyenleri evlendirmem. Düşmanları kahru perişan geri çevirmem. Para kapılarının açılması. Bilenler biliyor, bilmeyenler için seslendiriyorum. Çünkü bana TikTok'tan yazı yazıyorlar. Hocam sen büyü bozabiliyor musun? Şaka gibi soru ya. 20 kitap yazmış bir insana, metafizik kitap yazmış adama, insana bu soru sorulur mu? Demek ki tanımıyor. Kınamıyorum. Niye bu sorunu sordun demiyorum. Çünkü tanımıyor. Kim olduğumu bilmiyor. Ne yapalım? O yüzden tekrar, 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 tekrar. Tekrar nedir? Biliğin anasıdır.
Benimle iletişime geçmeyi isteyenler için moderatörler numaranı etiketleyin. Özelden yazın. YouTube'dakiler de biliyorlar. Sürekli numaranı paylaşıyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Demek hemen yapıyorsunuz tuzu. Aldınız. Koydunuz önünüze. Söylediğim zikirleri söylediniz. Niyet ettiniz. Allah'ım eşimin, işimin, çoluğumun, çocuğumun, canımın, kanımın bütün işler yolunda olsun niyetine. Tamam mı? Yediriyorsunuz herkese. Kapı önüne döküyorsunuz. Sirkeye döküp yatak odasına koyacaksınız. Bunları bugün yaptınız mı? Bilin ki evinizde maksimum negatif gidecek yapanlara. Rüyada da düşmanı gördünüz mü bana söyleyeceksiniz danışanlarım. Takipçilerim de danışan olabilir. İşlemi tutan, yıllarca işlemi tutanları danışmanlar grubu var. Mayer Sevdikleri grubuna ekliyorum. Ücretsiz şekilde her gün oradan bilgiler paylaşıyorum. Ses atıyorum. Bir şeyler anlatıyorum. Hayatlarını değişecek güzel yöntemler öğretiyorum. Bireysel. Oradan birebir benimle iletişimdeler. Ay. Senin evinde o zaman bakın bakın arkadaşlar ne dedi?